Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saadette buyurdu ki, Kur'an ne muazzam bir şey bak. Bir, şöyle bir çalıştır, zihnini çalıştır. Şöyle bir hesap yapmaya kalk. Ben hesabın içinden çıkamadım. Yani hesap makinesiyle bile yapsan bulamazsın. Bak şimdi hesabı yapalım beraber. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir kişi Kur'an-ı Kerim okuduğunda, bir kişi Kur'an-ı Kerim okuduğunda Allah Teala her harfine on sevap verir, on derece okulu yükseltir, on günahı gider. Hemen akabinde şöyle sahabi şaşırdı. Ya Resulallah her harf? Bakın dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Elif, lam, mim diyorsunuz ya. Elifi için ayrı konuşuyorum. Lamı için ayrı, mimi için ayrı. Yani elif, lam, mim derken toptan da değil. Elifine, lamına, mimine on sevap kazanır. Hocam on sevap biraz az değil mi? E bilmiyorsun da ondan. On sevap ne biliyor musun? O on sevap değil de bir sevap olsa bir tane sevapla bile insanın dünya ve ahireti değişebilir. Bir sevapla. On sevap. On derece yükseltilir ne? Bugün bile memur kat sayısında bilmem nesini on basamak bile fırladın desen adamın gözü böyle <laughs> parayla dönmeye başlar. Ahiretteki on derece ne biliyor musunuz? on derece denildiğinde muazzam bir şey. on derece yükseltilir kulluk makamı. Ve on günahı gider. Hatta sahabiden bir başka rivayet var. Sahabe-i kiram şaşırmış. Ya Resulallah ben şimdi okuyorum. Yasin okuyorum, Fetih okuyorum, Bakara. Her gün üç yüz, dört yüz, beş yüz, yüz sayfa, iki yüz sayfa okuyorum. Çok kelime geçiyor. Her harfte bir, her kelimede birçok harf var. Arkadaş bir de hesabı doğru yapman için sana söyleyeyim. Bu normal şartlar altında, hani kimyada var ya N Ş A, normal şartlar altında kaç oldu o en son? yirmi iki virgül dört mü yirmi neyse. Normal şartlar altında olan on bu. Ramazan'da bu en az binle çarpılıyor. Her harfine on bin. Arkadaşlar inanın ki böyle. Siz ne zannediyorsunuz ya? Millet Ramazan'da Kur'an-ı Kerim okurken bunu sadece anevi bir şey, örfünden, adetinden ne yapalım yapıyoruz denilen bir şey mi zannediyorsun? Arkadaş anormal, muhteşem, muazzam bir sevap var Ramazan'da. Bak birazdan sana çok önemli bir, çok çok önemli bir hadisi şerif söyleyeceğim. Ondan sonra sorulara gideceğim. Şurayı lütfen dikkatli dinle. Sahabi soruyor. Ya Resulallah ben çok okuyorum Kur'an-ı Kerim. on sevap. Yani günahlar gidiyor. Hadi bu Ramazan'da bin oldu. Binlerce günahım gidiyor. Binlerce günahım gidiyor. Soruya bak şimdi. Ya Resulallah benim bütün günahlarım silinmiş olursa ne olacak?
Nereden gidecek tekrar günah? Efendimiz buyuruyor ki ailenden gider. Ahirete gitmişlerinden gider. Daha çok okudum, konu komşundan gider. Mahallenden gider. Yani evde okunan bir Kur'an-ı Kerim'in, dilde olan bir Kur'an-ı Kerim'in sahibine de, hanesine de, göçmüşlerine de, nesillerine de, etrafına, mahallesine de muhakkak faydası vardır kıymetli kardeşler.